Merhaba gençler, DNA'nın kendisini eşlemesiyle devam ediyoruz konumuza. Hücre bölünmesinin hazırlık evresinde DNA kendisini eşleyerek miktarın iki katına çıkarır. Buna DNA'nın kendini eşlemesi denir. Bu sayede kalıtsal bilgiler yavrulara aktarılır. Hücre bölünürken DNA bir fermuar gibi açılır. Ayrılan iki zincirin karşısına sitoplazmada bulunan fosfat, organik baz ve şekerler geçerek yeni zincir oluşturulur. Böylece DNA'nın iki kopyası oluşur. Aşağıdaki görselde incelersek, birinci DNA'da birinci zincire X, ikinci zincire Y dersek, zincirler arası bağlar kopar. X'in karşısına Y üssü, Y'nin karşısına da X üssü adlı zincirler gelir. Bu zincirler daha sonra karşılıklı olarak eşlenme tamamlanınca birbirinin aynısı iki tane DNA oluşturur. Nükleotitler arası hidrojen bağları kopar. İki tane zincir karşılıklı olarak ayrılır. Daha sonra sitoplazmadaki nükleotitler çekirdek içerisine girerek uygun bir şekilde bağlanır. Bağlar tekrar oluştuktan sonra birbirinin aynısı iki yeni DNA oluşur. DNA eşlenmesi hücre bölünmeye başlamadan hemen önce gerçekleşir. Yani hücre bölünmesinin hazırlık evresinde görülür. Bu önemli bir detay. DNA eşlenmesi hücre bölünmesinin hazırlık evresinde, yani hücre bölünmeye başlamadan hemen önce gerçekleşir. Eşlenme basamakları: 1. DNA zincirleri arasındaki hidrojen bağları kopar. 2. DNA bir fermuar gibi açılarak zincirler ayrılır. 3. Sitoplazmadaki serbest haldeki nükleotitler çekirdek içerisine girer. 4. Çekirdek içine giren nükleotitler uygun olanlarla eşleşir. 5. Eşlenme tamamlanınca birbirinin aynısı iki tane DNA molekülü oluşur. Bir soruyla devam edelim DNA molekülünün kendi eşlemesine. Burada bir DNA molekülü görüyorsunuz. Zincirler ayrılmış. Birinci zincir, ikinci zincir. Birinci zincirin karşısına sitoplazmadan serbest haldeki nükleotitler girerek uygun olanlarla eşleşecek. Yani timinin karşısına adenin, sitozinin karşısına guanin, sitozinin karşısına guanin, adeninin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelecek. Diğer zincirin karşısına da uygun olan nükleotitler gelecektir. Adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin, guaninin karşısına sitozin, timinin karşısına adenin, sitozinin karşısına guanin gelecektir.
Eşleşme tamamlanınca birbirinin aynısı iki tane DNA molekülü oluşur. Burada dikkat edilen bir husus, birinci zincirle, buna birinci zincir diyelim, bu ikinci zincir olsun, üçüncü zincir olsun, dördüncü zincir olsun. Birinci zincirle üçüncü zincir birbirinin aynısıdır. İkinci zincirle de dördüncü zincir birbirinin aynısıdır. Buna dikkat edin. DNA eşlenirken nükleotit diziliminde hatalar olabilir. Bu hatalar DNA bazılarını onarırken bazı durumlarda onaramaz. Onaramadığı durumlarda mutasyon denilen olay meydana gelir. Birinci çizelgedeki DNA sıralamasını inceleyelim. Ve ikinci çizelgedeki DNA sıralamasını inceleyelim. Dikkat ettiğiniz bir şey var. Sitozin ile guanin birinci çizelgedeki, yani birinci DNA'daki kopmuş. Bunların yerine timin ve adenin nükleotitleri gelmiş. Yani dikkat ederseniz birinci çizelge ile ikinci çizelge birbirinin tamamen farklı dizilimlerden oluşur. İşte bu olay geri döndürülemez, yani onarılamaz olduğu için bu olaya mutasyon denir. Eşlenme sonrasında sitoplazmadaki maddelerin sayısını grafikle gösterecek olursak, sitoplazmadan çekirdek içerisine giren nükleotitlerin sayısı sitoplazmada azalacağı için grafiğimiz aşağıya doğru, yani azalan bir grafik şeklinde olmalı. Peki bu durumda azalan nedir? Bu durumda azalan maddeler organik baz sayısı, şeker sayısı, fosfat sayısı azalır. Eşlenme sonrası çekirdekteki maddelerin sayısına bakarsak, sitoplazmadan çekirdek içerisine girdiği için maddeler çekirdeğin içerisinde sayıları artmış olacaktır. Dolayısıyla grafiğimiz yukarı yönlü bir artan grafik şeklindedir. Peki bu maddelerden hangileri artar? Organik baz sayısı artar, fosfat sayısı artar, şeker sayısı artar. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Yorum yapmayı unutmayın.